Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyn Allah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Kıymetli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan bu güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Ebu Hüreyre radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de bu güzel sahabilerin yolundan gidenlerden eylesin. Ebu Hüreyre radıyallahu anh en fazla hadis rivayet eden sahabilerden birisidir. Elhamdülillah o Efendimiz'den dinledi. Efendimiz'den dinleyenlerden dinledi ve bizlere de aktardı. Ve bizler de elhamdülillah dinimizi daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ettiği bu hadis-i şerif bir dua.
Şimdi dua çok önemlidir. İslam dini de duaya çok büyük ehemmiyet vermiştir. Dua istemek demek. Yani hepimizin bir isteği var, arzusu var. Korktuklarımızdan sakınmak için sığınma ihtiyacımız var. Dolayısıyla kimden isteyeceğiz? Allah'tan isteyeceğiz. Yani bu duaları kabul eden ve dualarımızı duyacak olan, dualarımızı icabet edecek olan da Allah'tır. Ondan başkası yoktur. Sığınacağımız bir korkumuz, endişemiz, bir bela, musibet, dert, keder vesaire bütün bunlardan da sığınacağımız yine kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Şimdi hani şöyle bir söz var. Denilir ki duvara yaslanma, duvar yıkılır. İnsana yaslanma, insan ölür. E, ağaca yaslanma, ağaç çürür. Dolayısıyla insan yaslandıkları hepsi boşa çıkıyor, insan düşer. E, pekala kime yaslanacağız? Sırtımızı Allah'a dayayacağız. Yani tevekkeltu alallah. Allah'a tevekkül edeceğiz. Ona teslim olacağız. Allahu Teala çürümez, yıkılmaz, ölmez. O ezeli ve ebedidir. Dolayısıyla dualarımızı da, ibadetlerimizi de, kulluğumuzu da Allah'a has kılacağız. Şimdi bakalım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel dualarından birisi olan bu okuyacağımız hadis-i şerifte Efendimiz nasıl bir dua etmiş? Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Allahümme ec'al rızga ali Muhammedin kuten. Allah'ım Muhammed ailesinin yani Ehli Beyt'in sallallahu aleyhi ve sellem rızkını kendilerine yetecek kadar ihsan eyle. Yani ailesine Efendimiz Ehli Beyt'e, e, Ali Muhammed'e dua etti ve dedi ki Allah'ım Muhammed ailesinin rızkını kendilerine yetecek kadar ihsan eyle. Şimdi burada önemli bir husus var. Ne dedi Efendimiz? Kendilerine yetecek kadar. Hani mesela biz nasıl dua ediyoruz? Ya Rabbi bize bol bol zenginlik ver. Malımız olsun, mülkümüz olsun, paramız olsun, efendim paramızın üstüne paramız olsun, arsalarımız, yazlığımız, kışlığımız, yatlarımız, katlarımız, her şeyimiz olsun istiyoruz. Ya bu günah mıdır? Elbette günah değildir. Haram mıdır? Haram değildir. Elbette haram değildir. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bizlere gerçekten e, duada e, nasıl bir dua etmemiz gerektiğinin usul ve adabını da e, manasını, içeriğini de güzel bir şekilde bizlere e, ifade etmiş oldular. Şimdi ne buyurdu Efendimiz? Muhammed ailesinin rızkını kendilerine yetecek kadar. Şimdi burada Efendimiz bize neyi öğütledi? Bir, Zenginlik istemiş olsak, e, zenginliğin bir felaketi de var. Yani adam zengin olduğu zaman ya ailesini boşuyor, efendim e, ya akraba onunla bununla kavga ediyor, muhitini, arkadaşlarını değiştiriyor, yeni bir muhite tanışıyor, taşınıyor, yeni arkadaşlıklar ediniyor, yeni alışkanlıklar ediniyor, günahları daha rahat, daha güzel bir şekilde, daha kolay bir şekilde işleme ortamını aramaya başlıyor. Çünkü para olduğu zaman bazı insanlar para her kapıyı açan bir anahtar gibi diye düşünür. Haramı da açar. Bunun için zenginlik, onu İslam yolunda, Allah'ın istediği yolda kullanırsak güzeldir, övülmüştür. Ee, bu gerçekten e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gıpta edilecek iki kişiden bahsetmiş olduğu o iki kişiden birisi. Allah mal mülk vermiş, zenginlik vermiş. O da Allah yolunda fakir, fukara, ihtiyaç sahiplerini harcıyor. Bir de ilim sahibi olan bir kimse var. Allah ona ilim, irfan vermiş. O da insanlarla böyle ilmini, irfanını paylaşıyor. İşte bu iki kimse özenilmeye değer kişilerdir. Gıpta edilecek iki kişidir buyurmuşlardır. Dolayısıyla burada da ne görüyoruz? Demek ki zenginlik bir nimettir. Ancak zenginlik çoğu zaman da insanı felakete sürüklüyor. Zenginlik, mal, mülk, rızık istediğimiz zaman da hayırlısını istememiz lazım. Bizi salih amellere, ibadetlere, hayır hasenata sevk edebilecek bir güzel zenginliği istememiz lazım. Bir de ne var? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ailesine, ehli beytine yetecek kadar bir rızkın ihsan edilmesini duasını ettiği zaman bir de fakirlik. Şimdi fakirliğin bir de musibeti var. Niye insanın bir yiyeceği, içeceği, kılık kıyafeti, barınacağı bir evi, ya bu imkanlar olması lazım ki yoksa insan bunlardan da mahrum kaldığı zaman fakirliğin musibetleri gelir. Yani, e, yani insan isyan edebilir, günaha girebilir, hırsızlık yapabilir bu şeyleri elde etmek için. Yalan şahitlikte bulunabilir, yalan söyleyebilir, insanlara iftira atabilir bazı böyle e, imkanlar elde etmek için. Ne olur? Demek ki e, fakirlikle birlikte birçok musibet de gelebiliyor. Dolayısıyla hem fakirliğin musibetlerinden korunmak hem de zenginliğin felaketlerinden korunmak için yetecek kadar, kifayet miktarda talep etmeli, böyle istemeli. E, bu da e, biz bunu çok anlayamasak da bizim için hayırlı olan budur. Yani zengin olmak, herkes bunu istiyor. <laughs> Ben de dahil bunu istiyorum. Çok paramız olsun istiyoruz. Ama neticede hakkımızda hayırlı mı olacak bunu bilemiyoruz.
Rabbimiz nimetin de, rızkın da, imkanın da, makam ve mevkiinin de her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Hakkımızda hayırlı olanları nasip eylesin. Rabbimiz bütün bu saydıklarımızdan rızasına doğru bir yol olanları bizlere, bu rızkın da imkanın da, makamın, mevkiinin de Rabbimiz bizlere böyle rızasına gidecek olanları nasip eylesin inşallah. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne güzel bir dua etti. Tabi burada şöyle bir güzellik de var. Efendimizin bu Ali Muhammed ifadesi var ya, yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi. Bir, mesela en yakınları var. Hanımları, çocukları, torunları. Bunlara e, nedir? Zekat düşmez, sadaka düşmez. Onlar sadaka almazlar. Bir, bu kastediliyor. Bir de bir kısım İslam alimlerimiz de demiştir ki, bu sadece Efendimizin o yakın ehli beytini değil de, e, ailesini değil de, bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, yani dini bakımından yakın olanları da, Müslüman olanları da, Peygamberimize tabi olan herkesi de, Hulefai Raşidini de, e, Raşid halifeleri de, sahabe-i kiramı da ve sonradan gelen bütün Müslümanları da hepsini de kapsar diyor. E, demek ki burada neyi görüyoruz? Efendimiz bizim için de dua etmiş. Allah'ım yani e, e, Muhammed ailesine e, ihtiyacı kadar rızkını ihsan eyle demek suretiyle Efendimiz bizim için de böyle dua etmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ihtiyacımız kadar, yani bize yetecek kadar olan rızkı nasip eylesin ve bunu da hakkımıza hayırlı eylesin. Duygularımızı, düşüncelerimizi, yaşayışımızı da harama girmekten muhafaza eylesin. Şimdi gelelim ikinci hadis-i şerifimize. Tabi burada bahsedilen hadise e, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın böyle bir hatırası anlatılıyor. Bu okuyacağımız hadis-i şerifte Muhammed İbni Sirin, kimdir bu? Tabiinden, tabiinin büyüklerinden. E, peki tabiin ne demek? E, sahabe-i kiram peygamberimizi görenler ve iman edenler. Ve sohbetinde de bulunan o kıymetli e, yol göstericilerimiz. E, bir de e, peygamberimizi görmediği halde e, peygamberimizi görenleri görmüş. Yani sahabeyi görmüş olanlara, bunlara da tabiin deniliyor. E, bir de tebe-i tabiin var. O da peygamberimizi e, gören sahabeleri, görenleri gören kim? Bir daha ifade edelim, net olsun. E, sahabe-i kiram kimdir? Peygamberimizi görenlerdir. Pe- sahabeyi görenlere de tabiin diyoruz. Tabiini görenlere de tebe-i tabiin. Yani e, böyle bir e, silsile var ve bu asır da çok bereketli bir asır. İleriki hadis-i şeriflerimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yönde e, güzel müjdeleri var. Yani bunlardan istifade etmemiz lazım. Sahabeden, Tabiinden, bir de tebe-i tabiinden. Bunlardan ilimlerinden, irfanlarından, ahlaklarından istifade etmemiz lazım. İşte bu tabiinin, yani sahabeyi görenlerin ileri gelenlerinden Muhammed İbni Sirin, o Hazreti Ebu Hüreyre'den bir hadiseyi anlatıyor. O da tabi Ebu Hüreyre radıyallahu anh bir şey anlatacak. Fakat onu hangi sebebe göre anlatacak? O da şudur. Bir gün e, Muhammed İbni Sirin Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ı şöyle böyle iki parça e, böyle bir elbise içerisinde, yani nasıl söyle, şöyle ifade edelim, böyle kırmızı toprak rengine boyanmış böyle iki tane keten elbise giymiş, iki parça böyle giymiş. Tabii onu o şekilde görünce Ebu Hüreyre radıyallahu anh bu çok lüks görünmüş. Yani kendi üzerinde öyle giymiş ancak bunu böyle lüks görmüş ee, ve orada bulunan insanlara da geçmişlerini, yani şu anda ben böyle iki parça elbise giydim, bunu böyle çok lüks <laughs> görüyorum ancak geçmişimizi unutmadık. Yani onu hatırlatıyor e, ki e, böyle bir ibret alınsın, bir hisse alınsın ve hiçbir kimse de geçmişte din için çekmiş olduğu sıkıntıları efendim unutmasın, açlığını, yoksulluğunu unutmasın ve kişi geçmişini unutmazsa geleceğe de daha emin adımlarla gider. Kibir de olmaz, gurur da olmaz, e, tevazu sahibi olur ve Allah'a güzel olan kulluğu da artmış olur. Şimdi iki tane, iki parça bir kırmızı, toprak kırmızı bir keten rengi elbiseyi Ebu Hüreyre radıyallahu anh girmiş idi. Muhammed İbni Sirin onu gördü. Sonra Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle buyurdular. Lekad ra'eytuni, ben şunu biliyorum. Şimdi bir hatırasını anlatıyor. Ve inni leakhiru fîmâ beyne minberi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ila hucreti Aişe radıyallahu anha mağşiyen aleyye. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in minberiyle Ayşe annemizin odası. Ne demek Ayşe annemizin odası? Yani Efendimiz Ayşe annemizin odasında vefat etti ya. Ve peygamberler de vefat ettiği yere defnolunurlar. Ve Efendimizin şu anda kabrinin bulunduğu yer Ayşe annemizin odası. Şimdi Efendimizin minberiyle, orası zaten minberiyle Efendimizin kabrinin arasında bulunan yere de o e, Ravza-i Mutahhara deniliyor. Cennet bahçelerinden birer bahçe. İşte hacca umreye gidenler orada namaz kılmak için adeta birbirleriyle yarışırlar. Rabbim inşallah e, gidenlere tekrar, orada namaz kılanlara tekrar, gidemeyenlere de en kısa zamanda sevdikleriyle, sıhhat afiyet ile, helal para ile gidip gelmeyi nasip eylesin. Orada da namaz kılmayı nasip eylesin inşallah. İşte Efendimizin kabri ile minberi, yani bu minber diyoruz, bu çıktığımız hutbe okuduğumuz yer. İşte minberi ile o ikisinin arasında ben şunu biliyorum, şunu hatırlıyorum diyor, bayılıp düştüğümü hatırlıyorum. Yani orada bayılıp düşmüş.
Tabi bayılıp düştüğü zaman feyeci'ul cai, oradan gelip geçen insanlar da oluyor tabi. Gelip geçen insanlardan feyallahu riclehu ala unuqi, yani orada gelip geçen insanlardan onu tanımayan insanlar böyle o omuzuna, boynuna basarlarmış. Boynuna, ayağına görüp bu düştüğünü görünce orada bir baygın vaziyette boynuna böyle basarlarmış. Ve yara enni mecnunun, onlar beni mecnun, yani böyle bir hasta olmuş, saralı hasta gibi böyle bir hasta olmuş zannederlerdi. Öyle zannederlerdi. Ve ma bi min cunudin, halbuki ben bir böyle bir delilik falan da yoktu. Ben bir deli falan da değilim. Bir hasta da değilim ama onlar beni öyle zannederdi. Ma bi illel cu', ancak benim orada düşüp bayılmam delilikten ya da bir herhangi bir hastalıktan değil, sadece açlıktan idi. Allahu Ekber. Ne çekmişler? Yani Efendimizin sahabesi bu. Yani Efendimizin terbiyesinde yetişen, bize dini konularda böyle büyük bir yol gösterici olan sahabeden en fazla hadis rivayet eden Ebu Hüreyre radıyallahu anh. Ama hiçbir zaman da bundan dert yanmamışlardır. Yani bu açlıklarından, susuzluklarından, imkansızlıklarından dert yanmamışlar. E, aç da olsak, susuz da olsak Efendimizle beraberiz ya, Yüce İslam dinine inandık ya, Allah'a inandık ya, bunu şeref kabul etmişlerdir. Tabi Ebu Hüreyre radıyallahu anh bu hadiseyi anlatıyor ki, işte bir iki parça <laughs> elbise bulmuş da onu giymiş. Ee, yani e, kendisi bunu lüks görmüş. Bu eskiden açlıktan bayıldığı zamanları yad ediyor, anlatıyor. Bunları unutmadık diyor. Ve Efendimiz'i görmeyen, o duruma vakıf olmayan insanlar da bu durumları görsünler. Yani sahabenin neler çektiğini, ona göre imkanlarımız bollaştığı zaman, yiyecek, içecek, kılık kıyafetlerimiz bollaştığı zaman da kibre, gurura, isyana düşmeyelim. Kulluğumuz artsın. Yani zikrimiz, fikrimiz, şükrümüz artsın. Allah'a karşı olan muhabbetimiz, Efendimiz'e tabi olmamız artsın diye Ebu Hüreyre radıyallahu anh bunları anlatıyor. Pekala Ebu Hüreyre radıyallahu anh boynuna niye basıyorlar? Çünkü o dönemdeki Araplarda şöyle bir şey var. Ee, şimdi saralı hasta olduğu zaman böyle bir bayılan, e, özellikle onun boynuna basıldığı zaman onu ayıltırlardı. Onlar da bir saralı bir hasta zannettiler Ebu Hureyre'yi bayılmış vaziyette. Herhalde sara nöbetleri geldi. Ondan dolayı diye zannederek, çünkü Ebu Hureyre'yi tanıyanlar biliyor. Tanımayanlar bir hasta zannederek boynuna basarak onu ayıltmaya çalışıyorlardı. Yani Ebu Hüreyre radıyallahu anh böyle sıkıntılar çekti. Ancak biz şunu biliyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesi açlığa da yoksulluğa da katlandı. Gerektiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolunda, İslam yolunda, KUR'AN yolunda canını bile feda ettiler. Ancak bu dinden asla taviz de vermediler. Rabbimiz cümlemizi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi gibi dinde samimi olan, Yoksulluk, imkansızlık, sıkıntı, dert, problemlere karşı isyan etmeyip de daha fazla şükrünü Allahu Teala'ya karşı samimiyetini artıran kullarından eylesin. Şimdi gelelim bir başka hadiseye. Şimdi tabii bunu okurken de, bu hadisleri okurken de yani ben de kendimden utanıyorum. Yani bu e, öyle ki yani imkanlarımız çok ya. Yani bizim imkanlarımız çok olduğu halde sızlanıyoruz. Yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, kılık kıyafetimiz var. Yani bir dolabı açtığımız zaman o kadar büyük bir zenginlik içerisindeyiz ki yani nimet içerisinde beğenmemezlik yapıyoruz. Ya da çocuklarım sofrayı hazırladığımız zaman yine mi bu anne, yine mi bu baba, yine baba bunu mu getirdin gibi böyle nimeti beğenmemezlik yap. Çokluktan çöplere attığımız, yani o mutfaktan attıklarımızla, yani belki de dünyada insanların çöpe attıklarıyla Afrika'dakilere sunulma imkanı olsa yani açlık kalkar dünyadan. Böyle bir israf var, Allah göstermesin. Yani bunların hepsinin hesabı sorulacak. Ekmekler daha hiç böyle bir parça dahi koparılmadan çöpe atılıyor. Ya maalesef Türkiye'mizde yaşanıyor bu. Yani Türkiye'mizde zaman zaman bu ekmek israfı ile alakalı rakamlar veriliyor. Çok korkunç boyutta. Yani işte bu ekmekler efendim israf edilmese, ekonomiye katkı sağlansa şu kadar okul yapılır, efendim şu kadar hastane yapılır gibi rakamlar da çıkıyor. Yani ne büyük bir israfın içerisinde, Allah göstermesin. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Şimdi okuyacağım hadis-i şerifi görünce siz de bana hak vereceksiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatından bir örnek vereceğim. Tabii kılık kıyafet olarak dolaplarımıza baktığımız zaman e, e, yani bolluktan tercihte bulunamıyoruz. Onu mu giyeyim, bunu mu giyeyim, böyle bir tercihte bulunamıyoruz. Ayakkabılarımız vesaire falan, imkanlarımız çok vesselam. Şimdi bu okuyacağımız çok kısa, bir satırlık böyle bir hatıra. Kim anlatıyor bunu? Ayşe annemiz. Niye annemiz diyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları ümmeti Muhammed'in anneleridir. Ayşe annemiz anlatıyor. Tuvuffiye Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman ve dir'uhu merhunetun. Zırhı, hani savaşta kullanılıyor ya zırh. Bu rehin ediliyor. Rehin bırakılmış idi. Efendimizin zırhı var. Savaşta kullanılıyor. Ama bu rehin bırakılmış idi. Kime? Aynı Yahudiyin, bir Yahudiye. Yani bir insan bir şeyini niye rehin bırakır? Bir alacak bir şeyi vardır. İmkanı yoktu. Ya ben sana bunu rehin bırakayım. Ben sana sonra parasını getiririm. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman, e, Efendimiz vefat ettiği zaman zırhı bir Yahudi rehin kalmıştı. O da neden? Fi selâsîne sa'an min şairin. Yani otuz ölçek arpa. Yani bildiğimiz arpa. Yani yemek için. otuz ölçek. Yani şimdi bunun miktarını düşünün. Yani otuz ölçek ne kadardır?
Yani böyle bir miktarı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imkanı yok idi ve gitti Yahudi'ye ne yaptı? Zırhını verdi ve sonra ben sana parasını getiririm dedi. Zırhını emanet olarak oraya rehin olarak bıraktı. Şimdi e, görüyoruz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar bir sıkıntı içerisinde kalmış. Hatta Ayşe annemiz e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka rivayetlerde e, bırakmış olduğu bu arpa e, birkaç ölçek vardı diyor. Onunla şu kadar zaman, Efendimiz vefat ettikten şu kadar zaman onunla işte e, evde yiyecek içeceğimizi onlarla sağladık diye e, Ayşe annemizde böyle bir hatırası var. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir bolluk içerisinde yaşamadı. Bir eli bir eli yağda bir eli balda değil idi. Efendim dolapları, kilerleri böyle yiyecek içecekler dolu değil idi. Efendimiz bizlere her haliyle örnek oluyor. Yani sıradan ya da toplum içerisinde en fakir olan bir insanın yaşayışı gibi bir yaşayış sürüyor idi ki bize örnek oluyor. Yani hiç kimse ya ben fakirim ondan namazımı kılamıyorum, benim imkanım yok, ondan ben orucumu tutamıyorum, efendim ben şundan dolayı KUR'AN öğrenemiyorum demesin. İşte e, fakir olan insanın en fakiri gibi Efendimiz bir yaşayış hali e, kendisine bir hayat düsturu edinmiş idi ki bu da bize örnek oluyor. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam gelip Allahu Teala'nın sana selam var ya Resulallah, sen istersen sana falanca filanca dağları altına çevirecek Rabbimiz diye böyle teklifler de geldi. Ama Efendimiz hiçbir zaman kabul etmedi. Ben dedi bulduğum zaman dedi yerim dedi, hamd ederim, şükrederim. E, bulamadığım zaman da sabrederim dedi. İstemedi dağların altın olmasını. Ve bu sıkıntıları çekti Efendimiz. Dolayısıyla soframızdaki nimetlere ya da kılık kıyafetimize, aldığımız maaşlara, imkanlarımıza bakıp şükretmemiz lazım. Efendimiz'i hatırlatma, hatırlamamız lazım. Yoksa şükretmediğimiz zaman, nimetin kıymetini bilmediğimiz zaman elimizden bu nimet ve imkanlar da gider, mağdur ve mahrum durumda kalırız. Rabbimiz cümlemizi elimizdeki bütün nimetlerin kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi şükür ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi ve ailemizi şükür ehli, namaz ehli, dua ehli, sabır ehli ve merhamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.